Sevgili seyirciler, Anayasa Maratonu'nun yorgun düşürdüğü vekiller bu sefer genel kurula yetişmek için ter döktüler. Toplantıya geç kalmamak için meclis bahçesinde koşan milletvekilleri ilginç görüntüler oluşturdular.
İlk oylamada bulunamadı, geç süren maratonun ardından
Anayasa değişikliği çalışmaları milletvekillerini yorgun düşürdü. İlk gün on sekiz, ikinci gün on üç saat çalışan milletvekilleri üçüncü gün çalışmalarına yetişmekte zorlandı.
Efendim uyuya mı kaldınız?
Yok yok değil.
Yani elbette insanlık hali uyku geliyor, yorgunluk oluyor ama yorgunluk doğrusu hiç hissedilmiyor.
kırk sekiz saat uykusuzluğa dayanabilecek gücüm var. Bunu kaç sefer test etmişim yani. Ama ondan sonra benim böyle deliksiz bir beş altı saat uyumam lazım.
Yok canım, biz alışkınız zaten. Politikacı her şeyden önce biraz enerjik olmalı.
Saat on birde başlaması gereken genel kurul toplantı yeter sayısı olmadığı için toplanamadı. Bunun üzerine salonda olmayan vekillere birer birer telefon edildi. Meclis bahçesi toplantıya verilen arada vekillerin koşturmacasına sahne oldu.
Ne var? Geç mi kaldınız oturuma?
Evet. Geç saatlere kadar çalışmak çok etkiliyor zannediyorum.
Hayır, hiç de etkilemiyor. Çok memnunuz.
Uyuyor mu kaldınız efendim?
Annem rahatsız da hastanede, onu yatırmış.
Geçmiş olsun.
Bu ağır mesaiden rahatsız olan milletvekilleri de vardı.
Buradaydım zaten.
Ama bulunamadı efendim toplantı.
Maalesef bu çalışma yöntemi insanın metabolizmasını tamamen alt üst etmiş durumda ve oluşabilecek bir olumsuzluğun sorumluluğunu acaba kim üstlenecek?
Kültür Bakanlığı yaptığı dönemde zaman zaman kameralara uyurken yakalanan Atilla Koç'un kendine has üslubuysa tebessüm ettirdi.
Sabah üç buçuk dörtte gittim. on ikide kalktım. sekiz saat falan fazla bile uyumuşum bugün.
Özel bir takviye
Yani yedi saat, on bir.
Birazcık sıralarda falan da uyuyorsunuz galiba, değil mi genel kurulda?
Ha, ben bu sefer Uyumadım.
Kesti.
Bakanlığım sırasında uyudum.
<laughs> Siz herhalde uyumak istediğiniz zaman uyuyorsunuz. Kimse buna engel olamıyor değil mi efendim? <laughs> Yani.
E, tabii tabiat engel olamıyor. Uyku, uyumazsan zehirlenirsin.
<laughs>